Merhabalar. Haziran ayının gezegen hareketlerini ve bizi nasıl etkilediğine bakıyoruz. Ve 29 Haziran'da yeni ay, Yengeç burcunda yeni ay, Güneş ve Ay. Tabii yengeç yeni ayları ayın hakimiyetinde, ay kendi yönettiği burçta güçlü bir yeni ay tabii ki. Yalnız yeni ayı hiçbir zaman karıştırmayalım. Yeni ayda bir şeye başlayacağız diye bir durum yok. Bir şeylerin başlayacağını, o ay bizim uğraşmamız gereken bir konu olduğunu bize hatırlatan, oraya dikkatimizi çeken o aylık bir gösterge. Etkisi bir ay sürüyor. Yengeç burcu, Yengeç yeni ayında tabii Yengeç burcunun özelliklerini kullanmamız, geliştirmemiz gerekiyor. Yengeç burcu annelik etmek, bir şeyi doğurup, besleyip büyütmekle ilgili. Bu tabii bir insan olması gerekmiyor her zaman. Bir proje de olabilir, bir bitki olabilir, hayvan olabilir. Her şeyle ilgili onun gelişimini sağlayacak, bakımını üstlenecek şeyleri temsil ediyor. Yani sembolik olarak annelik etmek. Ve Yengeç burcu duygusal ihtiyaçlarını kendisinin karşılamasıyla yükümlü bir burç. Yani önce kendine annelik edecek, kendini yetiştirecek, kendini besleyip büyütecek. Ondan sonra da dış dünyaya annelik edecek. Herhangi bir şeyi alıp doğuracak. Ondan sonra da onun büyüyüp gelişmesini sağlayacak. Bu yeni ayın temaları bunlar. Yeni ay esnasında Jüpiter kare yapıyor yeni aya. Koç burcundaki Jüpiter. Ve Jüpiter büyütmekle ilgili kare açı, bir çatışma açısı. Jüpiter Koç'tayken neyi büyütüyor? Ben demeyi büyütüyor. Kendi isteklerinin peşinden gitmeyi büyütüyor. Daha doğrusu kendi isteklerimizin peşinden gidersek eğer biz daha büyüyüp gelişeceğiz anlamını da içeriyor aynı zamanda. Fakat kare açıya baktığımız zaman çatışan özellikler Koç, ben diyen ve bir çocuksu özelliği olan, tutturan bir burç. Yengeçte annelik eden bir burç. Yani bir çocukla annenin çatışması gibi. Tutturan bir çocuğu yetiştirmeye, ona terbiye vermeye çalışan bir annenin çatışması gibi düşünebiliriz. Ama gölge yönüyle anne, Yengeç burcu büyümeyen bir çocuk da olabilir bazen. Bazen o tutturan çocuğun her dediğini yapan bir süper anne de olabilir. Onun hiçbir dediğine hayır diyemeyen, çok aşırı merhametli, aşırı empatik bir anne de olabilir. Bu da bir çatışma yaratır. Dolayısıyla sağlıklı bir büyüme gerçekleşemez. Kare açılar Çatışma açıları ve abartılı büyümeden bahsediyoruz burada. Yengeçle Koç'un çatışmasından, yeni ay Jüpiter'in karesinden sağlıksız büyüme ortaya çıkıyor. Aşırı şımarık bir çocuk. Tamamen benim isteklerim olsun. Hep benim dediğim gibi olsun. Hiç kimseyi düşünmeyen bencilliği büyütüyor. Tabii ki Jüpiter Koç'un bencilliğini büyütüyor. Oradaki anne de bu çocuğun şımarıklıklarına hayır diyemeyebilir olumsuz yönüyle. Kendimize baktığımız zaman hep benim istediğim olsun, hep benim dediğim olsun. Büyümeyen bir anneysek biz, yani bir çocuk olarak kaldıysak eğer, tabii şımarıklığımız, bizim şımarıklığımız da büyüyebilir. Bizim taleplerimiz büyüyebilir. Herkes benimle ilgilensin. Benim isteklerime, ihtiyaçlarıma herkes ilgi göstersin, beni doyursun, beslesin, karşılasın gibi bir durum da söz konusu olabilir. Buradaki karenin handikapları bunlar. Yeni ay esnasında bir kare açı daha var. Mars-Plüto karesi aslında 1 Temmuz'da kesinleşecek ama bunun etkilerini biz şimdiden görmeye başlayacağız. Koç'taki Mars'la Oğlak Burcu'ndaki Plüto. Bu da tabii ki Plüto dayatmakla ilgili, şiddetle ilgili, zorbalıkla ilgili, Oğlak Burcu'nda otoriteyi dayatmakla ilgili, Mars da Koç burcunda yine kendi isteklerinin peşinden gitmekle. Dolayısıyla bu kare açıda bizi daha zorba, daha zalim, daha acımasız yapabilir. İlla ki benim istediğim. Zaten öncü burçlar hızlı hareket eden, bir şeylerin çabucak olmasını isteyen burçlar. Hem Koç, hem Yengeç, hem Oğlak burcu öncü burçlar. Bir şeyler için sabırsız olduğumuzu, acele ettiğimizi gösteren zamanlar ve bunları da Koç'un özelliğiyle, Oğlak'ın özelliğiyle dikte eder şekilde illaki benim istediğim gibi olsun gibi yaklaştığımız zamanlar olabilir bu zamanlar. Tabii nasıl değerlendireceğiz bunu? Yani bunları bildiğimiz zaman bir kere kendi isteklerimizin peşinden gitmek kısmında ortalığı yakıp yıkarak değil, kendi isteğinin peşinden gitmesi gerekiyor zaten bu dönemde insanın. Koç varsa gökyüzünde hem Jüpiter hem Mars Koç'taysa evet kendi isteklerinden peşinden gidecek ama bunu yakıp yıkarak mı yapıyor yoksa aklına koyduğunu kimseyi dinlemeden kendisi için neyin iyi olduğunu seçerek mi, kendi isteğini seçerek mi yapıyor, ona bakmamız lazım.
Gene gökyüzünde bu etkileri nispeten yumuşatacak iki tane 60'lık açı var. Venüs'ün Jüpiter'e yaptığı, İkizler Burcu'ndaki Venüs'ün Jüpiter'e yaptığı bir 60'lık var. Genel olarak gökyüzünde bu zorlayıcı açılarla birlikte kolaylaştırıcı açılar da var. Yani dolayısıyla bir dert, bir sıkıntı, bir zorlama olduğu zaman onun yanında şifası da birlikte geliyor genellikle. Venüs'ün Jüpiter'e yaptığı 60'lık açı daha akılcı ve mantıklı gidebileceğimizi, isteklerimizin peşinden giderken aklımızı ve mantığımızı da kullanabileceğimizi gösteriyor. Ve Satürn, Kova burcundaki Satürn Mars'la bir 60'lık yapıyor. O da dolayısıyla hava elementi Kova burcu, o da akıl ve mantığı devreye sokabileceğimizi gösteriyor. Yani bu hırçın enerjiye akıl ve mantığı katmamızı sağlıyor. Türkiye açısından baktığımız zaman önemli. Tabii bütün gökyüzü hareketlerini bir harita üzerinde değerlendirdiğimiz zaman, somut bir harita üzerinde değerlendirdiğimiz zaman anlam kazanıyor. O yüzden de işte koçlara ne olacak, boğalara ne olacak, ikizlere ne olacak gibi bir yaklaşım yanıltıcı oluyor. Çünkü tek bir nokta üzerinden hiçbir harita genellenemez, değerlendirilemez. Ben de Türkiye haritası üzerinden bu değerlendirmeye çalışıyorum gökyüzü olaylarını. Türkiye açısından önemli. Neden? Çünkü Türkiye'nin 7 derece yükseleni 7 derecede gerçekleşiyor yeni ay Yengeç Burcu'nda ve 7 derece Yengeç Burcu Türkiye'nin yükselen burcu. Bizim böyle önemli bir noktamızda bir gezegen hareketi, bir açı oluşumu olduğunda bir şeyler tetikleniyor. Ne tetikleniyor? Yükselen ülkelerin haritalarında dışarıdan ülkenin, halkın nasıl algılandığını gösterir ve halkın genel karakterini gösterir yükselen ve birinci ev. Dolayısıyla bizim davranış biçimimizde millet olarak dışarıya karşı imajımızda bir takım ayarlamalar yaptığımızı gösteren bir, yapmamız gerektiğini gösteren bir yeni ay bu. Ve Jüpiter karesi önemli çünkü Jüpiter bizim Mars'ımızın karşısındaydı. Bu yeni ay ile birlikte bu açı tetikleniyor ve Mars bizim hazinemizi temsil ediyor, meclisimizi temsil ediyor. Yani hükümetin kasasını temsil ediyor.
Dolayısıyla Mars'ın karşısındaki Jüpiter büyük bir hareketliliği bize gösteriyordu. Hazine ile ilgili bir ya giriş ya çıkış, yani hazinemizde bir takım hareketlilik var. İşte bir yerlerden kaynaklar geliyor, çıkıyor. Ya para giriyor oraya ya para çıkıyor. Ve bu tetikleniyor. Dolayısıyla bu yeni ay ile birlikte biz gene hazine konularıyla uğraşacağız anlamına geliyor. Fakat bu paralar bizim halkla nasıl bir ilişkisi oluyor? Bu paralar hazinede kalıyor, halka ulaşmıyor. Tamamen hükümetin inisiyatifinde olan, kullanımında olan paralar oluyor. Yani halkla bir bağ kurmuyor ne yazık ki. Dolayısıyla halk açısından baktığımız zaman bu hazinedeki hareketlilik bizim refahımızla ilgili bir gelişme göstermiyor. Şimdi 7 derece dedik. Bizim 7 derece yükselenimiz, Mars'ımız 7 derece terazide ve Jüpiter 7 derecede duruyordu. Uzun zamandır o Mars'ımıza bir etki gönderiyordu. Bu yeni ay ile birlikte Jüpiter'in Mars'ımıza yaptığı etki açığa çıkıyor. Ne yapıyor? Mars hazineyi temsil ediyor demiştik. Dolayısıyla hazine ile ilgili hareketlilik. Bizim kendi haritalarımızda da değerlendirirken bir bütün olarak bakmamız gerekiyor. Tabii en güçlü etkiyi 7 derecede Koç, Terazi, Oğlak, Yengeç burçlarında gezegen ve noktaları olanlar alacak. Fakat 7 dereceye artı 3 derece, artı eksi 3 derece yakınlıkta diğer burçlarda gezegenleri ve noktaları olanlar da üçgen veya 60'lık derecelerle etki alabilirler. Daha yumuşak etkiler alabilirler. Ama her zaman dediğim gibi harita bir bütün, tek bir nokta üzerinden değerlendirmiyoruz. Umarım gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuruz. Hayatımıza olumlu bir şekilde katıp değerlendiririz.